Tabii. Aşk, aşk, şevk, şevk. Haydi.
Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ama bu selamların hepsi, hepsi Efendimiz'e olsun. Sayın efendim, değerli kardeşlerim, gerçekten çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Ben şimdiye kadar Türkiye genelinde iki yerde gördüm. Biri sizlerde, diğeri de Darende'de Şeyh Hamidettin Efendi'de. O da müritleriyle birlikte senede bir defa şölen yapar. Ne demek ya? Mürşid-i Kamil'in karşısına oturacaksın, mah yüzüne bakacaksın, cemaline bakacaksın, program izleyeceksin. Daha bundan güzel ne var sevgili kardeşlerim? 15 gün oldu olmadı bilmiyorum, Antep'teydim. Bir arkadaşla Hazreti Ükkaşe Türbesi'nde buluştuk. Hocam dedi ya, benim müşkülüm var. Bana dedi bir kılavuz seç, bana yardımcı ol dedi. Bundan kolay ne var dedim. Gir benim sayfama, Yusuf Ezel'e dedim bir arkadaşlık gönder. Nasıl kabul ediyor dedim. Seni yanına bir sevgili olarak dedim. Yarım saat sürmedi. Abi dedi kabul etmiş dedi. Ya doğa yürüyüşü yapıyordum. Şehir dışına çıkmıştım. Bir arabaya el kaldırdım. Arabadan inerken vallahi vicdanım razı gelmedi. Halini hiç beğenmedim. Korktum. Kendini dedim ya ırmağa atacak ya burada bir çama asacak. Gel beraber dua yapak dedim. Dua bitti, benim telefonumu istedi. Facebook'un var mı dedim. Var dedi. Hemen dedim. Hemen Yusuf Ezel hocama bir arkadaşlık gönder dedim. Karı koca göndermişler. Beni aradılar. Hocam dediler. Biz onun yazdıklarını okuyoruz sabahtan akşama kadar. Mutluyuz dediler. Sizler de öyle misiniz?
Değerli kardeşlerim, şiir okuyacağım ama 15 gün önce 11 yaşında yazdığım bir şiirime Türkçe öğretmenim kefil olmuştu. Bu şiiri bu yazmış demişti. 51 yıl sonra beni Kıbrıs'a davet etti bir belediye başkanı. Hocam o şiiri orada okuyabilir miyiz? Okuruz dedim. Beni 5 gün misafir ettiler. Şehidimiz Hava Yüzbaşı Cengiz Topel'di. Hem ulusal basında hem de yerel basında sayfa sayfa haber yapıldı. Hatta Kıbrıs'ta da birkaç arkadaşa dedim, eğer aşamadığın sorunların varsa sana bir mürşid-i kamil tarif edeyim. Facebook'u var, bir arkadaşlık gönder, 5000 sayfayı aşmış ama siz beğeni yaparsanız yeni yeni sayfaya girenler olur veya ikinci 5000 olur. Oldu mu? Öğretmenler kopya vermez ama ben Milli Eğitim Müdürlüğü yaptım. Öğrenciden taraftım her zaman. Evet. Cengiz Topel'e yazdığım şiiri sizlere hiç okumadım. Ondan iki dörtlük okuyayım. Daha yaş 11. Televizyon yok, radyoya çıkmak hayal ama hiç ummadığım yerlerde o şiiri okuma şerefine eriştim. Yine Kıbrıs karışmış jetler gökte. Türk milleti bir pilotunu al. Pilot mu tükenir Türk oğlu Türk'te? Türk milleti şehidini al. Galleş Rumlar pusu kurmuş şafakta. Ağır kızıl kan içinde yatar bebeler bunda. Bizim de hakkımız var. Ha? 1000 yıllık o toprakta Türk milleti toprağını alıyor. Allah toprağımızı ağlatmasın. Kıbrıs'ta barış olmuş. Allah barışlarını da bozmasın. Dünya barışı olsun istiyorum efendim. Anaya şiir yazarsınız. Babaya şiir yazarsınız. Arkadaşa şiir yazarsınız. Ama bir efendiye şiir yazmak için yürek gerek. Ne kadar düşünürsünüz. Geceler delinir, seherler olur. Bakarsınız ki bazen bir satır bile yazamamışsınız.
Yazdığınız 18.000 alemin efendisi. Hiç yanlış olmamış. Kuşu ölen bir kişiye başsağlığına gitmiş. Şu yürekteki güzelliğe bak. Şu yürekteki güzelliğe bak. Hazreti Ukkaşe ben kırbacımla vuracağım deyince vur demiş. Hazreti Ömer rahmetullahi bu mescidin dışı da var demiş. Ali o benim kayınbabam demiş rahmetullahi. Ama o kısasa kısas demiş. Ama vurmamış. Ben öyle bir peygamberin ümmetiyim. Hamdolsun ki Müslüman bir anadan babadan doğdum. Rabbime şükürler olsun ki Hüseyin, Yusuf Ezel gibi bir mürşid-i kamillere tanıştım. Rabbim cümlemizi bu şefaatten mahrum etmesin efendim. Elvan çiçekler ektim Medine'nin içine. Hiçbirisi Resulüm gibi kokmuyor. Kıldım teheccüd namazını, düştüm düşüne. Gördüm yüzün hiçbir yüze benzemiyor. Ay doğmuş yüzünde, ay doğmuş yüzünde parlıyor hilal. Bir yanında, bir yanında Veysel Karani, bir yanında Habeşli Bilal. Rabbim, Rabbim kime benziyor? Güneşler gibi parlıyor bu cemal. Yüzü, yüzü kendinden başka kimseye benzemiyor. Gül yüzlü tabibim görmeye geldim. Mah cemalin arş-ı aleme yet. Yüzümü türbene sürmeye geldim. Selavatlar ömre ömür katıyor. Zerreden küreye şefaat ya. Nazarından nurlar güneşler doğar. Kelamı Kur'an'dır batılı boğar. Yeşil türbe dilime dil tutuyor.
Efendim kılavuz, hasretim uzun, sünnet öğüttür yolunda özüm. Nara değmeden dil ateşte közüm. Hadislerin günde güne ışık tutuyor. Vuslatın bir başka, hasretin neyleyim? Zikirde sohbette adın söyleyeyim. Hayalde, düşte ben gönül eyleyim. Ümmetim gelmiş gülşende gül katıyor. Resulüm Muhammed aşkına ayırdım. Gönül sevdasını yoluna serdim. Şifa bulur seninle her derdim. Selamın, selamın bağrımda ateş tütüyor. Onu rüyasında görenlere ne mutlu. Rabbim onu görmeyi her zaman, her zaman nasip etsin. O bir başka sevda. Allah daim görenlerden etsin efendim. İçimizde hacılar da var, umreye gidenler de var. Dilerim ki, dilerim ki herkes orayı ziyaret edebilsin. İşte oranın bir anısını paylaşalım sizinle. Vardım yurduna, kavuştu yar yâre. Gördüm yürekler ağlıyor dil par. Kılavuz olmuş dertlere son çare. Ben geldim efendim, derman efendim, mahşer günü gölgende. Bize de yer ver efendim. Günahkar dilimiz nefse uymuşuz. Gizli sırlarımızı aşikar soymuşuz. Yarın diye, yarın diye farzı geri koymuşuz. Büktüm boynum geldim, işte efendim. Ümmetim dedikçe bizi de, bizi de çağır efendim. Şefaat beklerim bugün ziyade. Anlatılmaz sözde aşkın bir ifade. Son nefeste bile şükür payende.
Gel düşlerime seni görem efendim, namazda, niyazda seni anam efendim. Dergahın dünyada cennete nazır, mürşid-i kamilim önümde hazır. Seni anan gönlüme, seni anan gönlüme olur, olur vezir, yolunda yolcuyum. Buyur efendim, sünnet-i seniyen içimde, içimde yaşar efendim. Gül bahçesi güle bağban değil mi? Anam babam sana kurban değil mi? Aşk muhabbete turdan değil mi? Döne döne geldim pirim efendim. Döndüğüm her gün Kabe'n efendim. Döndüğüm her gün Kabe'n efendim. Allah orada dönmeyi hepimize nasip etsin. 23 Nisan'da böyle sizler kadar kalabalık, hatta salonları almayan bir kaymakam beyimin, benim de ilk ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü yaptığım yerde bir egemenlik buluşması yaptık. Yola çıkarken dediler ki yorgun değil misin? Siz çağıranı biliyor musunuz? Dedi. Siz haber göndereni biliyor musunuz dedi. Canda bir canan dedim beni çağıran. Canda bir canan beni çağıran. Siz bana çalıyorsunuz alkışları, ben efendime gönderiyorum. Kaymakam Bey'in işine döndü. Hocam 7'de başlıyoruz, 12'de bitecek dedi. İki kişi kalmıştı, baktım 11'e 2 var. Nasıl olsa mikrofon elimde, söyleyiverdim. Kaymakam Bey'im dedi ki 7'de başlayacak, 10'da bitecek. Sizin de saatlerinizde 11'e 2 var ya dedim, daha iki kişi var. Evet, nereye baksam Mevlam seni görüyorum. Kabe'nin taşında cennet var ben. Düşmüşüm Sefa'dan Merve'ye yol yürüyorum. Hacer'in telaşında zemzem var ben. Hıra Dağı da yüksek bir mağara. Rehberi olan erer her sırra. Ne ararsan insanoğlu Kur'an'da ara. Her ayette bir vahiy var belli. Mekke'den Mescid-i Aksa'ya varan, kimdi onu yedi kapıda soran, Arş-ı Alâ'da Rabbine selam duran, imanın zerresinde itikat var belli.
Hani firavunlar, Nemrutlar geldi geçti. Hakkı hak bilen Ebu Kevser'den içti. Şeytan nefsine uydu, cehennemi seçti. Ebu Leheb'in yükünde odun var belli. Allah yükümüzde odun etmesin efendim. Efendimizin izinden inşallah sancağın altında bir yer buluruz. Allah'a ısmarladık, Allah'a ısmarladık, Allah'a ısmarladık efendim. Hürmetle, saygıyla.